Yiğit Emlak Gönen YouTube kanalından hepinize merhabalar. Bugün Balıkesir ilinin Gönen ilçesine bağlı olan Balıkesir Gönen Fındıklı köyündeyiz. Burada 4350 metrekare satılık bir tarlamızın çekimini yapmak için şu an buraya geldik. Gördüğünüz yol resmi kadastro yolu. Tarlamız bu resmi kadastro yoluna cephe. Resmi yola 70 metre cephesi var. Tarlamızın kıyısından elektrik direkleri geçiyor. Tarlanın içerisinde değil, kıyıdan yan taraftan geçiyor. Etrafı derme çatma şekilde çevrilmiş. Bağlı bulunduğumuz Fındıklı köyüne tam 500 metre uzaklıktayız. Tarlamız gördüğünüz gibi dümdüz bir zemine sahip. Tarlamıza 50 metre ileride bir adet su çeşmesi var. İçilebilir tatlı su. Önümde gördüğünüz ağaçların da 40 metre altından dere geçiyor. Fındıklı köyünün Gönen ilçe merkezine uzaklığı 24 kilometre. Sınırlar bakın karşıya kadar devam ediyor. Ağaçlarla, meşe ağaçlarıyla çevrili etrafı. Ağaçlar bu tarlaya veya yan tarlaya ait bir ağaç değil. Eskiden köylüler sınırlarını belirlemek amaçlı bu tarz ağaçlar ekermiş kıyılara. Onlar hala daha duruyor. Bir adet sadece erik ağacı var tarlanın içerisinde. Böyle ilerliyoruz yavaş yavaş ileriye doğru. Bağlı bulunduğumuz köye yürüme mesafesinde çok yakın. Gördüğünüz gibi etrafı orman alanı. Orman alanları çok yakın buraya. İki tarafında komşu parseller var. Alt tarafta da bir komşu parsel var. Bir tarafı da resmi yola cephe. Yol belli bir yere kadar asfalt olarak geliyor. Sadece bir 100-200 metrelik kısım toprak. Ama biz araçla arazinin yanına kadar rahat bir şekilde geldik. Siz yol düzeltmek için isterseniz çakıl taşı döktürebilirsiniz yola. Altı yüksek bir araçla biz rahat bir şekilde buraya kadar geldik. Tam karşıda da bir kulübe var. Görüyorsunuz hayvancılık yapıyorlar. Tarlamızın yola cephe olan kısmı da oldukça fazla. Yaklaşık 70 metre. Sınırlar bu şekilde devam ediyor. Tarlamızda büyükbaş küçükbaş hayvancılık çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Tarım amaçlı kullanabilirsiniz. Bütün meyveleri buraya ekebilirsiniz. Köyün merkezinde market, kahvehane, cami, benzin deposu mevcut. İlçe merkezine servisler mevcut. Bakın dereden gelen bir su borusu gösterdim şu anda size. Rahatlıkla sulama gerçekleştirebilirsiniz burada.
Ben tarlamızın fiyat bilgisini videonun hemen altındaki açıklamalar ve başlık kısmına bırakıyorum. Yine videomuzun altındaki açıklamalar kısmından ve sol üst köşeden iletişim numaralarımıza ulaşabilirsiniz. Bizi Facebook, Instagram, Twitter ve LinkedIn üzerinden de takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Şimdilik sağlıcakla kalın.